Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda izleyene özel niyetlendim. Yaşınız, burcunuz, cinsiyetiniz vesaire hiç önemli değil arkadaşlar. Bir şekilde karşınıza çıktıysa bu fal size özel olacak. E, bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Sizler de lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi dört yılı tarot açılımlarını tamamladım bütün burçların. E, ve şimdi iki bin yirmi dört yılı kahve fallarını da tamamlamak üzereyim arkadaşlar. En son Akrep Burcu'nun falını paylaşmıştım. Yay Burcu'yla devam edeceğiz. Burcunuzun iki bin yirmi dört yılı kahve ve tarot falını da izlemeyi unutmayın. Bu arada videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı da yaparak şöyle sizleri bekletmeyeceğim. Hemen sizler için ilk olarak klasik tarotumuzdan on adet kart seçeceğim. Daha sonra da diğer destelerinizle açılımınızı destekleyeceğiz. Evet. Şöyle bütün kartlarınızı seçeyim. Sonra da yorumumuza geçelim. Evet. Evet, ilk olarak kartınız diyor ki manevi bir güçlenme duygusunu hissetmeye başlamışsınız. Ee, şimdi neden manevi diyorum? Çünkü burada e, güçlenme esas olarak içten gelen bir şeydir arkadaşlar. Yani İçinizde öncelikle psikolojik olarak kendinizi hazırlamışsınız sanki. Şimdi de e, ben güçlüyüm, ben üstesinden gelirim diyerek aslında kendini, kendi kendinizi e, moral, moral vermek diyelim. Kendi kendinize moral veriyorsunuz. Neden? Çünkü bu morali belli ki dışarıdan alamıyorsunuz arkadaşlar. Ve diyor ki kendi kendinize destek vererek yeniden ayağa kalkıyorsunuz. Bu aslında bir küllerinden doğuş gibi de bir şey. Çünkü bunun öncesinde belli ki sizi güçsüz kılan, belli ki sizi üzen bir şeyler olmuş. Fakat diyor ki e, toparlanıyorsun ve tekrar eskisinden de güçlü bir şekilde ayağa kalkıyorsunuz. Arkadaşlar şu önümüzdeki birkaç haftalık süreçte beklemediğiniz güzellikte bir haber alabilirsiniz. Bakın burada bir yıldız parlıyor. Yani bir anda yüzünüzün gülmesi, beklenmedik gelişmeler, yani sürprizden bahsediyor aslında, sürpriz bir şeyin olmasıyla e, burada bir mutluluk yaşayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Bundan dolayı da e, bir yüzünüz gülecek açıkçası. Ama e, bu bilmiyorum ne gibi bir haber olduğunu bilmiyorum ama hani hiç beklemediğiniz bir şey olduğu için sizi ekstra mutlu edecek gibi görünüyor. Bu arada bakın yine önümüzdeki iki üç haftalık süreçte sizden hiç beklenmeyen kararlar ve tavır değişiklikleri olabilir sizin kendinizle ilgili. Yani daha doğrusu etrafınızın şaşkınlıkla karşılayacağı, aa nasıl yaptı onu, nasıl böyle düşündü, nasıl böyle karar verdi gibi. Aslında burada olay artık kendinizi düşünmeye başlamanız. Neden? Ee, ben, benim de ihtiyaçlarım var, ben de insanım. Neden? Ee, bazı şeyleri kendinize fazlalık görmek gibi.
Yani işte ben kaç yaşında insanım, benim artık aşkla ne işim olur gibi. Niye olmasın ki? Yani yaşı mı var? Misal veriyorum. Burada bunu fark etmek. Hayır, ben de kendime bakabilirim ya da ben de e, tekrar aşk duygusunu yaşayabilirim gibi. E, biraz daha kendinize önceliği vereceğiniz için kararlarınız da bu doğrultuda güncellenecek aslında. Kısaca bunu söylüyor. Ve parayla ilgili e, güzel gelişmelerden bahsediyor arkadaşlar. Özellikle hane içinizde veya ilişkide olduğunuz kişiyle alakalı böyle bir şey haber paylaşabilirsiniz. Yani şöyle şöyle bir iş buldum ya da şöyle şöyle bir yöntem buldum ve bununla biz parayı elde edeceğiz, katlayacağız, arttıracağız gibi. Yani burada aslında sizden çok birinin size bunu söylemesi fikir olarak, yani para kapısı, anlatabiliyor muyum? Bunu bulmuş sanki, böyle bir fikirle birisi size gelecek. Bundan bahsediyor. Tabii ki burada siz de etkileneceğiniz için bu açıkçası sizi de ilgilendiriyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, yani burada sadece e, o kişi değil. O yüzden aile veya e, partneriniz olma ihtimali daha yüksek gibi görünüyor. Ve kendinizi bir yol ayrımında bulabilirsiniz açıkçası. Şu üç haftalık süre zarfında hani bir karar vermeliyim, bir seçim yapmalıyım. Aslında burada doğrudan yol ikiye ayrılmıyor. Ama bazen görünmez yollar olur ya, hani vereceğimiz kararlarla aslında bir görünmez seçim yaparız. İşte bunun gibi. Aslında e, burada neyin doğru neyin yanlış olduğu apaçık ortada olan bir seçim. Ama bazen bile bile yanlışı seçmek dediğimiz şey vardır ya, onu seçmek istemiyorsanız iyi düşünün arkadaşlar. Yani şey gibi mesela size iki kişi teklif eder aşk olarak, aşk konusundan örnek vereyim. Birisinin sizi üzeceğini ayan beyan bilirsiniz ama gönlünüz ondadır. Onu kabul ederseniz bellidir sonu, değil mi? Diğerini e, düşünmek mesela daha mantıklı olabilir. Bunun gibi diyor. E, yani zaafınıza yenilmeyin kısaca. Neyse bu konu, bundan bahsediyorum. Arkadaşlar bir de işle ilgili, özellikle çalışıyorsanız işle ilgili konularda sürprizlere hazır olun. Beklenmedik böyle hani bir terfi durumu, e, işinizde bir değişiklik veya e, hani bir ekstra para gibi. Yani çünkü işle ilgili konularda bir yüzünüzün gülmesi var. Beklenmedik bir şey alıyorsunuz sanki. Bundan söz ediyor açıkçası. Burada bir gururlanma da var. Bir takdir görme durumunuz da var. E, açıkçası işle ilgili konularda böyle bir durum söz konusu veya kendi isteğinizle iş değiştirmek istiyorsanız eğer e, burada adım adım sona yaklaşmak diyelim. Yani kendi istediğiniz gibi bir şeyi bulmaya yaklaşmak gibi bir durumdan söz ediyor ve bir altı vadeden bahsetmiş. Ayın altısı, on altısı, yirmi altısı gibi bir tarihte olabilir veya en geç altı haftaya kadar diyebilirim arkadaşlar.
Burada birazcık daha e, kendinizi yorgun hissedebileceğinizi görüyorum. Neden? Çünkü devamlı olarak iş bilmeyenlere iş anlatmak, e, anlamayan insanlara laf anlatmak gibi e, her konuda sanki yani ne olursa olsun, bakın nerede olduğu hiç önemli değil. Sanki bir tek siz biliyorsunuz. Millet işine gelmeyince mi anlamıyor, yoksa e, güveniyor mu, nasılsa siz yaparsınız, anlatırsınız gibi gibi e, hani böyle bir durum mu var bilemeyeceğim ama e, sanki bir böyle bir durumla karşı karşıyasınız gibi görüyorum. Bir de arkadaşlar bir rekabet e, duygusu sizi sinir edebilir açıkçası. Yani hiç, nasıl söyleyeyim, duygusal olarak kendinizi hiç öyle biriyle yarış halinde hissetmek istemeyeceğiniz bir dönem ama buna rağmen size karşı çok fazla rekabetçi tutum ve yaklaşımlar sergilenecek. Yani hani kavga etmek istemeyiz de bizi kavganın içine içine çekmeye çalışırlar ya, bunun gibi bir durumdan bahsediyor. Yani ne kadar istemeseniz de sizi bir durumun içine sürüklemek isteyen insanlar olabilir. Dikkatli olun diyor. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. E, sözlerinizin ağırlığı fazla. Bazen konuşuyorsunuz ama sözlerinizin dinlenilip dinlenilmediğini bile bilmiyorsunuz ama burada diyor ki sizin sözleriniz birilerinin aklına, hafızalarına kazınıyor resmen. Yani birilerini etkiliyorsunuz. Sağdan soldan daha önce sizin kullandığınız bir cümleyi, bir kelimeyi, bir sözü başkalarından duyabilirsiniz. Çünkü e, çok fazla etkiliyorsunuz aslında insanları. İnanın etkiniz düşündüğünüzden çok daha fazla. Bunun farkında değilsiniz. E, belki de yani bu denli farkında değilsiniz ama çok daha fazla bunu göreceksiniz diyor. Birilerine bir laf mı ettiniz, bir konuşma mı yaptınız, akıl mı verdiniz, ne yaptıysanız e, aklında kalmış yani. E, ondan dolayı da bir e, devamlı sizin söylediklerinizi düşünüp duran birisi var. Kısaca bundan bahsediyor. Ve son kartınız ne diyor? İlişkiler, ailevi konular, flört bazlı durumlarda güzel gelişmelere hazır ol diyor arkadaşlar. Bu kart evlilik, hamilelik, ilişki başlangıcı, ilişkilerle alakalı güzel gelişmelere işaret eder. Ve bir dört vadeden bahseder. Yani en geç dört hafta, yani bir ay diyoruz. Ee, içerisinde böyle bir süre zarfında arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada siz kesinlikle ya varsa aşkla ilgili konularda, yoksa da ailevi bir meselede. Yani şu da olabilir. Ben aşk hayatım yok diyorsunuz. Yani düşünmüyorum da, hiç böyle bir şey yok. İşte o zaman oğlunuz, kızınız, kardeşiniz gibi, yani çok yakınınız, birincilden bahsediyor açıkçası. Ama güzel bir gelişme var ama öncelik sizsiniz. Sizin hayatınızda yaşanması çok daha yüksek bir ihtimal açıkçası. E, o yüzden e, bir beklentiniz varsa dört hafta içinde gerçekleşecek arkadaşlar ilişkilerle ilgili. Ayrıca beklentinizin haricinde sürpriz gelişmeler de olabilir. E, bundan söz ediyor. Ve şöyle şu destenizi de yayıyorum. Buradan da sizler için dört adet kart seçeceğim.
Evet arkadaşlar, sanıyorum birileri bir yerlerde konuşurken kulak misafiri olacaksınız. Birilerine suçüstü yakalamak gibi. Yani diyor ki tam böyle sizin arkanızdan konuşurlarken, bir şey derlerken onları yakalayacaksınız. Ve e, burada bir tepkiniz olabilir ama çok da beklemediğiniz kişiler değil açıkçası bu konuşmayı yapan. Yani zaten bildiğiniz bir şey, sadece yakalamış olduğunuz gibi böyle bir durum olabilir açıkçası birkaç haftaya kadar. Bir de arkadaşlar şimdi bir yanılsamadan bahsediyorum ama şimdi bazı şeyleri özellikle kendi görmek istediğimiz şekliyle biz anlamlandırıyoruz. Bunun esas sebebi bu olabilir. Yani aslında yanılmadınız. Siz sanki yanılmak istediniz. Yani bazı konularda hani saf değilsiniz artık, biliyorsunuz zaten neyin ne olduğunu, kimin ne niyetli olduğunu ama bazen görmek istemeyiz ya hani. Yok ya deriz, hani kondurmak istemeyiz. İşte bunların ayan beyan ortada olması ve yanıldığınızı kabul etmek diyelim. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. O kadar da kötü bir şey değil arkadaşlar. Zaten bir süredir fark ettiğiniz bir şey. Sadece bunu kabul etme aşaması diyelim. Bunu yaşıyorsunuz. Ve arkadaşlar bir aslında şöyle söyleyeyim. Burada evet adaletten bahsediyor ama karşınızdaki birebir bir insanın karşınıza geçip sen haklıydın, özür dilerim, hakkını veriyorum gibi gibi, yani maddi ya da manevi size haksızlık yapılmış bir konuda bunu kabul edip size sunması diyeyim arkadaşlar. E, direkt bilmiyorum, belki de zorunda kalacak ama şöyle üç dört haftaya kadar aynen böyle bir durum yaşayacak arkadaşlar. Ve bir duygu karmaşasından bahsediyor. Bazen e, duygu geçişleriniz haddinden fazla yoğun ve hızlı olabiliyor arkadaşlar. Hani burada ne hissedeceğini bilememe deriz ya. Bir üzüntü, bir sevinç, bir pişmanlık, bir suçluluk. Yani hepsi birbirine karışmış. Ne hissedeceğinizi bilemiyorsunuz. O duygudan o duyguya geçiş. Bu aslında birazcık hani değişimin sancısı da diyebiliriz. Şimdi e, bir şeyler değişirken bu bize o değişim süreci sancılı olabiliyor. Ama sorun yok arkadaşlar. Bu güzel bir yolda olduğunuzu gösterir. Yani bir e, duyguda sabit kalmak için geçici bir süre olarak hani o duygudan o duyguya hızlı bir geçiş yaşayabilirsiniz. Ama bu aslında bazı konularda olgunlaştığınızı ve değiştiğinizi gösteriyor. O yüzden olumsuz bir şey olarak algılamayın lütfen. Kısa bir süre etkileneceksiniz sadece. Ve bu destenizden de dört adet kart seçiyoruz.
Evet. Bir ayrılık mı yaşandı yoksa başka bir şeyin hüznü mü var? Üstünüzde bir hüzün var. Kısaca bundan bahsediyorum. Belki hiçbir şey olmadı ama durup durup geçmişe gidiyor olabilirsiniz. E, bunun enerjisini üstünüze çekiyor olabilirsiniz. Hani anlamlandıramadığınız bir duygusal boşluğun içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Bunun da geçici olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir değişim var arkadaşlar. Değişim yaşıyorsunuz. Bu değişim süreciniz biraz sancılı oluyor. O yüzden daha duygusal hissetmeniz, daha hassas olmanız, her zamanki olaylara daha yüksek tepkiler göstermeniz son derece normal. Çok da uzun sürmeyecek. Birkaç hafta belki böyle sürebilir ama e, çok da uzun sürmeyecek zaten. Görüyorsunuz sonrasında diyor ki kendi değerinin farkına varacaksınız. Arkadaşlar kendi değerinizin farkına vardıktan sonra otomatik olarak birçok tavrınız değişecek. Şimdi karşınızdakine sen değerlisin diye baktığınızda yapacağınız tavırla hayır ben de en az senin kadar değerliyim diye düşündükten sonra yapacağınız tavır farklıdır. Nedir? Sen değerlisin dersen sen aranmaya layıksın. Ben seni sürekli arayayım, ben sana sürekli hediye alayım, ben senin peşinde koşturayım. Bunu yaparsınız. Ama kendinizin de onun kadar değerli olduğunu fark ettiğiniz anda bir dakika ya niye hep ben yapıyorum? Biraz da o bana yapsın der ve karşıdan beklersiniz. İşte tavırlarınız öyle bir değişecek ki yavaş yavaş oturan bir karşıdan değer görme, haddinden fazla değer görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü her zaman söylerim, kendinize değer vermediğiniz sürece karşınızdakiler de size değer vermez. Kendi değerinizi kendiniz belirlersiniz. Burada kendi değerinizin farkına varma durumunuz var. Bundan dolayı da siz bunun farkına vardıktan sonra inanın hiç beklemediğiniz insanlardan bile beklemediğiniz değerleri göreceksiniz. Biraz yavaş olacak tabii ki. E çünkü yavaş bir değişim sürecindesiniz. Bundan söz ediyor arkadaşlar. Bir aylık süreyi bulabilir belki. Ve diyor ki çok hızlı konu değişiklikleri var. Çevrenizde çok fazla olay olup bitiyor sanki. Özellikle kan bağınız bulunan veya iş ortamı gibi hani böyle sürekli bulunduğunuz, muhatap olduğunuz kişilerle alakalı çok fazla gelişme var. Bu yüzden çok fazla hızlı bir haber sirkülasyonu olabilir çevrenizde. E, şu ara çok fazla duyum alabilirsiniz ama çoğu aklınızda bile kalmayacak açıkçası çok fazla olduğu için e, bundan bahsediyor. Ve son kartınızda bir uyanıştan bahsetmiş. Aslında şunu söyleyeyim, bu uyanış sadece bir şeylerin farkına varmak değil. Aynı zamanda artık siz farkına varmak istemeseniz bile işte rüyalarınızda karşınıza çıkması, altıncı hissiniz aracılığıyla hissetmek gibi durumlarla da e, bu tarz şaşıracağınız şeyler yaşayabilirsiniz. Yani aa ben bunu rüyasında görmüştüm, ben bunu hissetmiştim, içime doğmuştu. Ne olduysa bugün böyle düşünmüştüm ve böyle oldu dediğiniz şeyler, daha psişik diyebileceğim durumlar yaşanabilir açıkçası. Son olarak bunu söylemiş ve şöyle şu destenizi de yayıyorum. Buradan da sizler için dört adet kart seçeceğim ve açılımınızı tamamlayacağız. Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Akışa bıraktığınız bir konu var. Yani aslında hep böyle yapsanız galiba daha çok şey yoluna girecek gibi. Ve diyor ki akışa bıraktığınız şeyde bir kaderin müdahalesi var. Evet, hani şey demişsiniz sanki, yani kaderimde varsa olur, zorlamayacağım. İşte aynen böyle, zor dönerse senindir vardır ya, dönüyor. Bir şeyler size dönüyor. Bıraktığınız bir şeyler dönüyor. Bu bir kişi olur, bir para olur, bilmiyorum ne olur ama hayatınızda böyle bir akışa bırakmışsınız. Olursa olur, olmazsa olmaz diyerek biraz çabalayıp sonrasında akışa bıraktığınız bir şeyin olmasından bahsediyor. Bir aylık süreçte arkadaşlar Ocak ayında, Ocak ayının sonuna doğru en geç böyle bir durum olacak. Bir de arkadaşlar ben sizi biraz fazla kendinizi saklama durumuna geçmiş halde gördüm. Yani aslında yapacağınız işler, atacağınız adımlar, hayatınıza aldığınız kişiler bazında eskiden hani hemen söylerken, yani daha iş başvurusu yaptığınız zaman bunu birilerine söylerken şimdi o işe kabul edilene kadar kimseye ağzınızı açmamak gibi. Çok fazla sessizleşme, çevrenizden de hatta sen bir şey anlatmıyorsun, ne oluyor, senin hayatında ne bitiyor gibi gibi şeyler de duyabilirsiniz. Çünkü gizleniyorsunuz, yani gizlenmeye başlamışsınız ve birileri de bunu fark etmeye başlıyor sanki. Bundan bahsediyor. Evet arkadaşlar, karşı tarafta bir aşk duygusu var. Size bir aşk duygusuyla bir adım atacak birinden bahsediyor. Bu beklediğiniz veya aklınızdaki bir kişi mi, yoksa hiç beklemediğiniz birisi mi bilmiyorum. Ama birinin net adımları olacak size. Hani birkaç haftalık süre zarfında, öyle hemen değil belki ama bir mesaj mı atacak, arayacak mı, itirafta mı bulunacak desem ama e, karşıdan bir tepki, bir reaksiyon göreceksiniz açıkçası. Kısaca bundan bahsediyor. Bir de arkadaşlar son kartınızı uyarı olarak alın. Son kartınız sizi depresyona karşı uyarmış. Bakın bir şeylerin farkına vardıkça, değiştikçe şu var, depresyona daha açık hale geliyorsunuz. Çünkü orada bir şey var ya, duygu geçişleriniz de hızlı oluyor. Bir de şu var, bazı duyguları depresyon olmasa bile depresyondaymışsınız gibi hissedebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, bir sakin kalın diyor. Depresyona girmelik bir durumunuz yok açıkçası. Yani depresyona girecek kadar büyük sıkıntılarınız, dertleriniz yok. Ama e, bazen gerçekten kendinizi bunalmış hissediyorsunuz. Hayat benim üstüme üstüme geliyor gibi. E, bir de bazı beklentiler daha böyle açıkça söylenen şeyler değil ama sanki ben şu an bulunduğum konumdan daha farklı bir hayatı yaşamayı hak ediyordum düşüncesi sizi buna sürükleyebilir. Hak ettiğiniz şeyi ölene kadar hala elde etme şansınız, ihtimaliniz daima var arkadaşlar. Yaşınız da engel değil, durumunuz da engel değil, hayatın da ne getireceği belli değil. O yüzden lütfen kendinizi böyle psikolojik olarak çöküntüde hissettiğinizde de bırakmayın. Tekrar düzeltirsiniz bıraktığınız yerden kısaca.
Bunu söyleyerek açılımınızı tamamlıyoruz. Ee, arkadaşlar bugün de falımızın burada sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.